Selamünaleyküm arkadaşlar. İnadına selamünaleyküm. Üstüne üstüne, inadına inadına, inadına inadına selamın aleyküm. Bizim selam vermemiz bazı insanlara batıyor. Bazı yerlerde bana saldırılar yapılıyor. İşte ben çok ağzıma Allah kelamı alıyormuşum. İşte ben hep böyle selam veriyormuşum, baskılıyormuşum. Ben bunu rant aracına çeviriyormuşum. Ee, işte buradan bana saldırıyorlar arkadaşlar. Ben de onlara şunu söylüyorum. Bu selam size niye battı? Ee, bu selamla derdiniz ne? Ee, ben Müslüman bir Türk evladıyım. Ee, ve e, selamın aleyküm demek e, benim doğal bir hakkım. Ee, ben Müslümanım arkadaşlar. Ve selamın aleyküm derim. İnadına da bundan sonra selamın aleyküm. İnadına selamın aleyküm. Ee, sağda solda e, oralarda buralarda hakkımda karalama kampanyası yapanlar var. Ben adamları tanımam etmem. E, neden bana böyle bir şey yapıyorlar hiç anlamıyorum. E, bazı insanlar demek böyleymiş arkadaşlar. Adamın yüzünü gözünü görmediğim halde e, burada demek iyi bir şey yapıyoruz ki onlar kıskanıyor demek, böyle bir şeyler yapıyorlar. E, zorunuza gidiyor ama selamünaleyküm. <coughs> E, arkadaşlar, e, natürelci kardeşlerim benim, canım ciğerlerim benim. Sizleri çok seviyorum ben. Ee, ama steroid hakkında bir video yapıyorum. Hemen altına yazılır şu. Hocam natürelleri düşün. <laughs> Kardeşlerim, e, sizleri seviyorum. E, e, şu kafanızda şey varsa yıkın. Hani natürelle bir şampiyon olacak vücudu yakalayacağım diyorsanız bunu yıkın arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hayallerinizi atın çöpe. Ama e, sağlıklı bir görüntüye kavuşmak imkanı var. Natürelde anlat, yani natürelde ulaşabileceğiniz odur arkadaşlar. Vücut kilo endeksiniz, hani e, vücudunuzun endeksini, e, işte yağ oranını, işte e, su oranını, kas oranını, derinizin inceliği, işte vesaire, bunu uyumlu hale getirebilirsiniz. E, o yüzden e, vücudun e, kendi e, genetik güzelliğine gelebilirsiniz. Natural bodybuilding yaparak gelebilirsiniz. Ee, vücudun izin verdiği ortalama belli bir büyüme oranı vardır. Naturalde ortalamayı söylüyorum. Ee, kırk santim, otuz sekiz santim kollarla bir form tutabilirsiniz. Damarlı olmak kaydıyla. Ee, ama e, çok çaba ister, iyi bir beslenme ister. İlk önce arkadaşlar, e, natural bodybuilding yapıyorsanız e, karbonhidrat ağırlıklı beslenmeyeceksiniz.
Çünkü vücudunuzda bunu yakacak yeteri miktarda yüksek oranda testosteron almadığınız için arkadaşlar, e, aldığınız fazla karbonhidrat yağ ve su olarak sizde kalacak. Tecrübeyle sabittir. E, ilk zamanlar ben de bir karbonhidrat hastasıydım. Hmm, Natürel yaptığımız zamanlar, spora yeni başladığımız zamanlar karbonhidrat içerdim. Bir kilo alırdım. Ağırlıkları daha ağır basardım. Bir iyi hissettirirdi bana. Ama göbekte bir artım olurdu arkadaşlar. E, sulanırdım. Hmm, kilo alırdım ama derim kalınlaşırdı. Kof kilo alırdım. Sulu kilo alırdım. E, bu sefer onu atmak için kardiyoları çok yapardım. E, kardiyo yaparken ufalırdım. Ufalınca moralim bozulurdu. E, yeniden karbonhidrat saldırdım. Yine kilo alırdım. Bu sefer göbek çıkardı. Bir döngüye girmiştim. Ondan sonra baktık, işi öğrendikçe, işi öğrendikçe e, vücutta bu karbonhidratı adaleye çekecek işte steroidlerin olduğu, şudur budur, onları öğrendik. Sonra işte steroid kullanmaya vesaire başladık. E, karbonhidrat kullanmayı kestim. E, gıdalardan almaya başladım. Sonra doğru yolu buldum. Şimdi natürel bu spor yapıyorsanız arkadaşlar karbonhidratlarını lütfen kontrollü alın. Natürel bodybuilding'in birinci kuralı. Çünkü ince bir deri istiyorsunuz ya, sert bir görüntü ve ince bir deri istiyorsanız, e, steroid de kullanmayacaksanız bari karbonhidratınızı kontrollü kullanın. Allah Celle Celaluhu, bakın Allah Celle Celaluhu dedim, Müslüman olarak ağzımdan kaçtı. E, bir Müslüman olarak Allah Celle Celaluhu dememde ne sorun var bilmiyorum ama bazılarına batıyor. O yüzden inadına Allah Celle Celaluhu biz insanları yaratırken e, protein beslenme ağırlıklı yaratmıştır. Yani biz insanlar dünyaya yerleştikten sonra arkadaşlar e, tarımı başlattık. E, Allah'ın izniyle tarımı başlattık. Karbonhidratı keşfettik. Sonradan karbonhidrat kültürü hayatımıza oturdu. Ama Allah'ın bizi yarattığı özellik arkadaşlar protein ağırlıklı. E, çünkü biz karbonhidrata geçtiğimiz zaman insanlar olarak e, şeker hastalıkları başladı, yağlanmalar başladı. Bütün hastalıklarımızın yüzde doksan, yüzde seksen sebebi arkadaşlar karbonhidrat beslenme ağırlıklıdır. E, bunu çok iyi ayarlarsak, e, kontrollü ayarlarsak e, rahatsızlıklardan uzak dururuz ama pataküte pataküte karbonhidrata saldırdığımız zaman karbonhidrat bize zehirdir arkadaşlar. Vücudumuz bununla baş edemez, yağ olarak depolar, kullanamaz ve bizi bozmaya başlar. Vücutta fazla yağ varsa e, hücrelerin genetik yapısı bozulmaya başlıyor. E, kansere sebep oluyor, e, vücut bozulmalarına sebep oluyor, genetiğiniz değişiyor, psikolojinize kadar etki ediyor. O yüzden arkadaşlar natural bodybuilding yapıyorsanız yüksek oranda pirinç, yüksek oranda makarna, patates lütfen lütfen yemeyin. E nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız arkadaşlar?
Ee, bir amacınız e, incelmek, sert bir görüntü kazanıp kuru bir şekilde büyüyebildiğiniz kadar büyümek. Ama natürel bir spor yapıyorsunuz arkadaşlar. Soyunduğunuz zaman göğüs, kol vesaire aramam. Adam bir aç derim kardeşim vücudunu, karnına bakarım. Beli ne kadar ince, karın kaslarını ne kadar çıkarabilmiş. Karın kaslarını oturtan bir adam bu zamanda e, kolu biraz daha sert parçalı da dursa kafi. Çünkü e, modern, estetik, seksi bir erkeğin vücudu ilk önce bir fit, karnı fit olsundur. E, bunu nasıl ayarlarız? E, karbonhidratsız da antrenman zor olur. Karbonhidratsız da pump zor olur arkadaşlar. E, <clears throat> bu sefer e, kontrollü karbonhidrat kullanımı yapacağız. Bir, karbonhidrat tozu kullanmayalım. Neden karbonhidrat tozu kullanmayalım? Karbonhidrat tozunu içtiğiniz zaman vücut ihtiyacı kadarını hemen kana karıştırıp kullanır. İhtiyacı kadar kullanmadığını ise yağ olarak depolar. Bu da derimizde sulanma ve yağlanma yapar. Ve ben o yüzden karbonhidrat tozu kullanma taraftarı değilim. Tavsiye de etmiyorum. Heh, adam kırk beş kilodur. Ee, çok aşırı zayıftır. Hemen kendini hızlı bir şekilde toparlamak istiyordur. O istisnadır. Ama belli bir kilosuna geldikten sonra yine kesmek zorunda. Çünkü artık karbonat kullanıp kilo alıyordur. Sulanmaya başlayınca keseceksin. Bunu unutmayın arkadaşlar. O yüzden kontrollü karbonhidrat ben tavsiyemdir. Adamın göbeğinde su ve yağ vardır. Ee, kısa vadede form tutmak istiyordur. Benim tavsiyem glisemik endeksi en düşük olan karbonhidratlarla bu işe başlamalıdır. Ben tecrübeden sabit olarak konuşuyorum. Bulgurdan çok fayda görmüştüm. <coughs> O yüzden arkadaşlar bulgur tüketin. Bulgur mesela yüz elli gram göbeğiniz varsa yüz elli gram çiğ ağırlık bulgur ile, burada amaç pump değil, burada amaç beli inceltmek arkadaşlar ve vücudu biraz sert tutmak. yüz elli gram bulgurla başlayın. Çiğ ağırlık yüz elli gram bulgurunuzu tartın arkadaşlar. E, günde üçe bölerek yiyin bunu. E, pişirdiğiniz zaman biraz daha zaten büyüyecektir bu. Bunu üçe bölerek yiyin. Sabah akşam kardiyonuzu yapın. E, günde de e, ortalama yüz yüz elli gram e, civarı pişmiş ağırlık e, tavuk, balık, et tercih edin. Sıkılaşmak ve definasyon istiyorsanız kesinlikle eti tercih edin. E, tavuk, balık eti tercih, bunları tercih edin. Önceliğiniz e, definasyonsa kırmızı eti tercih edin. Bulgur, kırmızı et, eyvallah. Bunun yanına kesinlikle antioksidan değeri yüksek, e, mineral değeri yüksek yeşillikleri yardımcı olarak tercih edin. Çünkü yeşilliklerde vücudun ihtiyaç duyduğu mineraller vardır. E, Yeşilliklerde çok sorun yaşamıyoruz vücutta. Bir karbonhidrat ağırlıklı, işte tahıl, tahıllı gıdalar. Ee, yani demin videonun başında işte dedim, Allah bizim vücudu karbonhidrat'a göre diye yaratmamış. Tahıllı gıdaya göre yaratmamış. Tahıllara göre. Ee, çünkü tahıl bizim hayatımıza girdikten sonra biz bozulduk. Ama e, mineral ağırlığı yüksek yeşillikler, maydanozlar, rokolar vesaire bunları vücut, bunlarla baş edebiliyor. Ee, ama bunları da niçin kullanıyoruz? Bağırsaklarımızın çok iyi çalışması için. Bir insanın bağırsağı çok iyi çalışıyorsa sağlığı harikadır arkadaşlar. Bağırsak yapısı bozulan adamın her, her türlü hastalığa yol açar. O yüzden yeşil yemeğin yemeklerimizin yanında, karbonhidratımızın yanında onu incelsin, bağırsağın daha iyi emmesini sağlamak için yeşillikleri tercih ediyoruz. İşte roka, maydanoz, göbek salata gibi bunları tüketebilirsiniz arkadaşlar. Limon sıkarak üzerine e, limonunu da kullanın. E, biliyorsunuz bulgurda demir yüksektir. Onun da serbest kalması için e, C vitaminine ihtiyaç vardır. O yüzden bazı profesyoneller bulgurun üzerine limon sıkarak yediğini de görmüşümdür. E, serbest bıraksın, o demir daha çok kanıma karışsın diye. O yüzden dedik arkadaşlar yüz elli gram bulgurla başlayın. Okey mi? Okey. Vücut ortalama bir yüklemeye, bir sisteme üç haftada cevap verir. Yani karşılığını üçüncü hafta almaya başlarsınız ortalama. yüz elli gram bulguru üç hafta yiyorum. yüz elli gramdan önce resim çektim. yüz elli gramdan sonra üç hafta sonrası iki resmi yan yana koydum. Bu resme bakacağım. Pump'ım iyiyse, yani vücut sertliğim iyiyse, belimde incelme varsa doğru yoldayım. Ve buna devam ediyorum. İkinci üç hafta yine resim çektim. Baktım yerimde sayıyorum. Yerimde sayıyorum. Ee, hemen arkadaşlar bir otuz gram kırk gram karbonat düşüyorum. Bir daha üç hafta sonra resim çekim bakıyorum. Baktım kuruyorum, sertim. Yani kuruyor ve sert devam ediyorsam bu gramaja devam. Yerimde sayıyorsam gramajı düşürüyorum. İşte çoğu profesyoneller, e, adamlar katalog çekimleri olacağı zaman, yarışmalar yapılacağı zaman ya da iyi bir form göstermek istedikleri zaman ne yapıyorlar? Bunu iki haftada bir, üç haftada bir, haftada bir kademe olarak karbonat düşürüp sıfırlamaya geçiyorlar. Sıfırlama nedir arkadaşlar? Vücudunuza şeker oranı yüksek olan hiçbir gıdayı sokmamak. Yani işte karbonhidratları almamak. Bulguru bile kesiyoruz. Ama ne yapıyoruz? Bir hafta, on gün, on beş gün maksimal sıfırlama yapılabiliyor. Ben on beş gün yapmıştım. Ebemin nikahını görmüştüm. Ee, hayat standartlarım çok kötü olmuştu. Yürürken bile kaslarım ağrıyordu ama paramparça olmuştum. Derimin altında ne kadar yağ, su, vücudumdaki toksit, zehir hepsi gitti arkadaşlar. Öyle bir rahatladım, öyle bir mutlu oldum, öyle bir kendime geldim ki anlatamam arkadaşlar. E, merdivenden çıkarken böyle sanki ayda yürüyorum. Bir basıyorum fırlayacağım sanki. O kadar hafif hissediyordum kendimi. İç organlarımdaki yağlar da yandığı için arkadaşlar hafiflemeye başlamıştım ve bunu vücudum hissetmişti.
O, o yüzden e, iyi bir de yaz sezonu yaklaşıyor. E, iyi bir karın kası su atmak istiyorsanız dediğim gibi yüz elli gram karbonhidratla başlayın. üç haftada bir kontrol edin. E, vaktiniz kısaysa iki haftada bir de yapabilirsiniz. Kontrol edin. Bakıyorsunuz, baktınız beliniz yerinde sayıyor. Karbonhidratı düşürüyorsunuz. Baktınız formunuz iyi, devam ediyorsunuz. Baktım bu, buna devam ediyor ama yine yerinde sayıyor. Yine karbonhidrat düşürüyorsunuz. Bunu sıfırlayana kadar elli gram, yüz gram, elli gram, sıfır gram yaparak bir hafta on gün sıfırlama yapabilirsiniz. Bu sıfırlamada ne tüketeceğiz? Tavuk, salatalık, yeşillik, limon. İşte bunlar, limon ne yapar? Kan şekerini düşük tutar. Kan şekeri düşük olduğu zaman vücut yağ yakar arkadaşlar, unutmayın. Kan şekeri düştüğü zaman vücudunuz yağ yakımına geçer. Kan şekeri yüksek adam hiçbir zaman yağ yakamaz. Unutmayın arkadaşlar. Çünkü vücut o vücuttaki kandaki şekeri kullanır. Ee, limon çok hızlı şekilde kan şekerini düşürür. Bir halsizlik gibi çöker vesaire. O esnada vücudunuz yağ yakmaya başlar. Ee, tavuk proteini o esnada arttırabilirsiniz ee, arkadaşlar. İşte tavuk, işte diyelim örnek veriyorum. üç yüz, dört yüz, beş yüz gram yiyorsanız altı yüz, yedi yüz gram ye. bir kilo da ye, sorun yok. Ben iki kilo yiyordum def-, definasyon sürecimde çok güzel faydasını görüyordum. Sıfırlamada pardon. O yüzden arkadaşlar sıfırlama sürecinde kademeli karbonhidrat düşürdünüz. Karnınız erimeye başladı. Bir tık kaldı. Bu sefer sıfırlamaya girdiniz. Karbonhidratı tamamen kestiniz. Vücut deri altındaki yağı, bu sefer şekeri tamamen kullanacak. Çünkü dışarıdan hiç almıyorsunuz. Haliyle depoyu yemeye başlayacak. Depoyu yediği zaman sizin gözler, yüzler, yüzdeki su yağı bile çökecek içeri. Ee, göğüs altındaki yağlar gidecek. Ee, karın kaslarınızın yanındaki, belinizin arkasındaki yağlar o sıfırlamada vücut saldıracak. Çünkü vermiyorsun ve içerideki depoya saldıracak. Sıfırlama sürecinde e, o gün gün takip edebilirsin. Vücudundaki ufalmayı, sıkılaşmayı. İstenilen ideal sıkılaşmayı yakaladığın zaman arkadaşlar hemen e, yavaş bir şekilde karbonhidrat yükselteceksiniz. Yine işte e, otuz gram, işte elli gram, yüz gram, yüz elli gram o şekilde gelecek. Ama kontrolü. Baktınız suyunuz artıyor, hemen düşüreceksiniz. E, şu hatalara düşmeyin. Natürel yaptığınız için <coughs> yükleme şansınız yoktur. Hani adam steroid kullanıyorsa sıfırlamadan sonra bir yükleme yapabilir. Şeker yükleyebilir, hamburger, pizza vesaire. Ama natürelde o yoktur. Natürel adam nasıl geldiyse geri öyle çıkacaktır. Ee, inersiniz sıfırlama yapıp belinizi her tarafınızı incelttikten sonra arkadaşlar yeniden karbonhidrat yükleyerek yavaş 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 yükseltirsiniz. Ee, ve pump'ınız gelmeye başlar. Çünkü karbonhidrat sıfırlaması pump hak getire, halsizlik, vücuttaki kırgınlık olacak. Çünkü şeker, e, karbonhidrat olmadığı için. Ama e, yavaştan kan şekerinizi yükselteceksiniz arkadaşlar. Vücudunuz su tutmadan e, pump kazandırmanız lazım. O esnada klenbuterol kullanabilirsiniz. Buna dikkat edin. E, karbonhidrat yüklediğiniz zaman hemen kardiyoları ekleyin. E, kardiyoları arttırın. Vücudunuz su tutmasın.
Ee, normal ortalama yine pump'ınızın iyi olduğu yüz elli gram, iki yüz gram karbonhidratlara geri gelebilirsiniz. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Daha ince bir bel, daha sıkı bir e, görüntü yakalamış olacaksınız. O yüzden arkadaşlar e, vücut ortalama altı ayla sekiz ayda kendini bir şeye sabitler. E, duymuşsunuzdur. E, adam e, kimi su içse de kilo alıyor. Kimisi baklava yiyor gözünün üzerinde kilolarca. Adam kilo almıyor. Çünkü vücut kendini bir yere sabitlemiştir. O yüzden ideal formunuzu yakaladınız ya arkadaşlar. Diyetinizi belki sekiz ay, belki bir yıl aynı diyete devam edin. Hayat zor olacak, katılıyorum ama vücut kendini oraya sabitleyecek. Bu sefer hızlı kilo alıp hızlı kilo vermeler, ani bozulmalar, ani sulanmalardan kurtulacaksınız. Ama şimdi hatalar ne oluyor? <coughs> Adam kilo alıyor, pardon kilo veriyor. Birden sistemin değişti. Birden hemen farklı şey yemiyor, birden kiloyu geri alıyor. Ya diyor ben birden on kilo verdim, on kilomu birden geri aldım. Arkadaşlar diyetler sekiz ay, altı ay, bir sene devam etmek zorunda ki vücut kendini oraya sabitlesin. Metabolizma oraya kendini oturtsun. Ama birkaç aylık definasyonla zayıflamalarda olmuyor. Hemen zınk biraz bir iki bir şey gıda eklediğiniz zaman hemen sulanıp yağlanıyorsunuz. Buna dikkat edin. O yüzden diyetleriniz uzasın. İlk önce neyi anlattık? Vücudu temizlemeyi. İlk önce karbonatı düşürüyor, düşürüyor, düşürüyor. Ne yapıyoruz? Sonra sıfırlama yapıyoruz. Sıfırlama yaptıktan sonra ideal formu oturttuktan sonra yavaştan karbonatı yükselti yükselti eski halimize geliyoruz. Ama burada nedir? Bulgurla başladık. Bulgurla devam ediyoruz. Araya şeker karıştırmıyoruz, ekmek karıştırmıyoruz. Bulgurun yerine hiçbir şey koymuyoruz. Çünkü düşük şeker olduğu için. E, burada yulafı da tercih ederek yapabilirsiniz. Yulafı da kullanabilirsiniz. Ben yulafı çok yulaftan haz almadığım için, verim almadığım için çok tavsiye etmedim. Belki bazı arkadaşlar yulaftan daha verim aldığı için bu yulafı da kullanabilir. Saygım sonsuz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, ya, yaptık, temizledik. Vücut e, karbonatı yükselterek e, karnımızdaki sulanmayı bozmadan adalemize pump'ı geldiği zaman o gramajda tutup onu altı ay sekiz ay sabit götürüyoruz. Sonra arkadaşlar görün, inanın kesinlikle ara ara diyetlerinizi bozduğunuz halde bile e, eski kilonuza kavuşmayacaksınız. Hemen vücudunuz çok hızlı bir değişim yaşamayacak. Deriniz sulanmayacak. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu <coughs> çok önemli. <coughs> Bu süreçte arkadaşlar karnitinden yardım alabilirsiniz. Burada karnitinden yardım alabilirsiniz. Vücudunuz zor ise, tiroidleriniz yavaş ise, yavaş ise, tiroidleriniz yavaş ise, sağlıklı çalışıyorsa değil, e, Levitron kullanabilirsiniz. E, diyet yapacağınız için düşük kan şekeri olacak. Kan biraz ağırlaşırsa, kanınız fazla e, enerji almadığı için e, aspirin alabilirsiniz. Bu süreçte yardım olarak. Bebe aspirini günde yüz miligram.
E, karnitin, bebe aspirini, e, glutamin, arginin, bu çok önemli. E, sıfırlamaya girdiğiniz zaman arkadaşlar e, B C A ekleyebilirsiniz. Çünkü artık e, vücut daha bir kırılacak, tamir hissiyatı daha çok oluşacak. E, sıfırlamada B C A'yı da ekleyebilirsiniz. Bunlardan yardım alabilirsiniz. Ama whey protein, karbonhidratı kesinlikle tüketmeyeceksiniz. Bence e, natural bodybuilding'de aşırı zayıflık rahatsızlığı olanlar hariç karbonhidrat kullanması büyük bir hatadır. E, çok büyük bir hatadır. Whey protein de e, karın kasları belli, vücudu sert, kuru bir adamın kullanması mantıklı. Derisi kalın, yağlı bir adamın whey protein kullanması çok saçma. Fermente bir gıdadır, mayalamadır. Hani e, mayayı bilirsiniz. Küçük mayayı dökerseniz nasıl kabarır, büyür. E, vücudunuzdaki yağlanmayı da arttırır e, bu whey proteinler. Dediğim gibi yağ sorunu olmayan adam whey protein kullanabilir. Ama vücudu yağlı bir adamın kesinlikle whey protein kullanmaması lazım. Amino asit, B C A, arginin, glutamin vesaire bunları kullanabilir. Bunlar serbesttir. Bakın natürelci kardeşlerim, sizleri çok seviyorum. Ee, sizler için e, binlerce liraya satılacak bir programı verdim. Ee, bilmiyorum ne kadar değerim bilirsiniz, ne kadar takipçim artar, ne kadar sevilirim. Ama bazılarının zoruna gidecek ve bazılarının zoruna gittiği için arkadaşlar bana saldırılarda bulunacak. Çünkü ben şurada size en az beş yüz liraya, bin liraya satılacak bir sistemi bedavaya verdim arkadaşlar. Benim değerim ne kadar bilirsiniz bilmiyorum. Ama bu videomu izledikten sonra takip butonunuza basmazsanız hakkımı helal etmiyorum. Takipçilerimizin artmasını istiyoruz ki böyle e, deli dolu güzel bilgileri verelim. E, insanlarımız faydalansın. E, tuzaklara düşürülmesin kimse. E, lazım olan bilgiler verilsin arkadaşlar. Hemen küçük notlar. E, hocam e, antrenman programı nasıl olsun? Sıfırlamaya girdiğiniz zaman arkadaşlar kanınızda pump olacak enerji olmadığı için e, full body yapabilirsiniz. Kesinlikle full body. Her bölgeden ikişer hareket üç çarpı on iki falan yapabilirsiniz. Ki hem o dört çarpı on iki tri setleri gücünüz yetmeyecek sıfırlama evresinde. Sıfırlama bitip karbonat almaya başladığınız zaman anaerobik antrenmana dört çarpı on ikilere, işte tri setlere yavaştan geçebilirsiniz. Ama sıfırlama evresinde zorlanacağınız için vücut formunda dursun diye, pump yani sıkılık dursun diye full body kesinlikle yapabilirsiniz. Tavsiyem full body'dir. Ee, o da sıfırlama evresinde olduğu için arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ben Türker Fırat.